Bizlere günaydın diyen izleyicilerimizden gelen mesajlara hadi hep beraber bir bakalım. Nasıl geçecek, geçmiyor, emekli boğuluyor, nefes alamıyoruz demiş Saniye Hanım gönderdiği mesajda. Kadime Hanım günaydınlar. E, Adıyaman'a sizin aracılığınızla günaydın diyelim. Her günümüz güzel geçecek diye böyle yeni güne böyle başlamak isterken, pozitif, enerjik başlamak isterken maalesef hüsranla uyanıyoruz. Ramazan güncelleme bereketiyle geldi. Evet öyle deniliyor. Zam denilmiyor da güncelleme deniliyor. Adına ne denilirse denilsin. İnsanların alım gücü o kadar çok düştü ki hemen her gün o kadar çok zam geliyor ki artık biz bu pahalılıkta yaşayamıyoruz diyen pek çok büyüğümüz var. seksen dokuz yaşında bir büyüğümüz. Emekli öğretmenim ben dedi. Dün Yeşim Karacaoğlu'nun Ankara'dan yapmış olduğu haberde Et ve Süt Kurumu'nun önünde ucuz et kuyruğundaydı. seksen dokuz yaşında bir büyüğümüz. Ben emekli öğretmenim dedi. Dünyanın dört bir yanından emekliler geliyor ülkemize. Ülkemizi ziyaret ediyorlar. Bizim emeklimiz buna layık değil mi? Bizim emeklimiz neden dünyayı gezemiyor? Neden dünyayı gezemiyor? Şöyle bir şey söyleyelim. Mustafa Bey göndermiş. Cumhuriyet Halk Partisi'nin önerisiyle iki bin on sekiz yılında verilmeye başlayan bin lira emekli bayram ikramiyesi onun o dönem karşılığı iki yüz on sekiz dolardı. Şimdi dolar on dört lira altmış beş kuruş olduğuna göre bayram ikramiyesinin refah payı hariç en az üç bin iki yüz lirası olması gerekiyor. Olması gerekmiyor mu? iki yüz on sekiz dolardı. Şimdi bize üç bin iki yüz lira vereceksiniz ki refah payı hariç hani o seviyeyi yakalamış olalım. Peki burada bir zamdan söz ediliyor mu? Mesela bayram ikramiyesi biraz artar mı? Bilemiyoruz. Bu konuyla ilgili de gelişmeleri takip edeceğiz. Bir izleyicimiz yazmış Lüksemburg'dan Meryem Hanım. Avrupa'da yaşayan birisi olarak şunu söyleyeyim. Avrupa acaba Türkiye'nin nesini kıskanıyormuş? Enerji fiyatları burada gayet uygun diyor Meryem Hanım. Siz Akşam Gazetesi'nin yazdığı haberin doğru olmadığını mı söylüyorsunuz? Bir bakalım mı Akşam Gazetesi'ne? Akşam Gazetesi'nin haberi. Bir de İrfan, hem Akşam Gazetesi yapalım hem de Milli Gazete'ye bakalım. Meryem Hanım diyor ki neyini kıskanacağız biz Türkiye'nin? Hani burada öyle bir durum yok. Vatandaşlar bunu kıskanmıyor. Biz ülkemizle ilgili gördüğümüz haberler, okuduğumuz haberler, buna üzülüyoruz ama burada öyle kimsenin kimseyi kıskanacağı bir durum yok. Doğalgazla ilgili bir müjde verilmişti. üç yüz yirmi milyar metreküp müydü? Ne oldu o doğalgaz müjdeleri? Biz niye hala doğalgaza inanılmaz zamlarla erişmeye çalışıyoruz? bir Ocak tarihinden itibaren bir Nisan tarihine kadar dört ay boyunca olmaz bu kadar dedik. Ya bu kadar zam olmaz doğalgaz. Doğalgazla bağlantı olarak elektriğe gelen zamlar konuştuk konuştuk konuştuk.
O olmaz dediğimiz doğalgazın üzerine yüzde otuz beşlik bir zam daha geldi. Biz bir Nisan itibariyle önümüzdeki günlerde acaba bu pahalılığı daha ne kadar daha konuşacağız? Çok şükür ki havalar biraz toparlıyor. Havalar da toparlarken doğalgazı çok fazla yakmak zorunda da kalmayacağız gibi bir durum, bir tabloyla da karşı karşıyayız. Değil mi? Hani öyle bir tablonun da içindeyiz. Ee, şimdi e, iyisiniz değil mi Meltem Hanım? Heh, geçmiş olsun, tamam. Şimdi Meltem Hanım da biraz öksürdü. Hemen küçük bir mola verdireyim kendisine. Akşam gazetesinden bakalım. Meryem Hanım, siz diyorsunuz ki yo bizde öyle kıskanılacak bir durum, kıskanılacak bir tablo da yok derken Akşam gazetesi Ankara üç, Berlin otuz liraya ısınıyor. Bakın işte habere, doğalgaz fiyatları konutlarda yüzde otuz beş arttı. Devlet desteği sayesinde Avrupa'da en ucuz gaz Türkiye'de mi? Hani öyle diyelim. Hadi hep beraber öyle diyelim. Hatta teşekkür ederiz. Hamdolsun da diyelim, iyi ki hani böyle bu yüzde otuz beşlik zammı bir Ocak'ta da yansıtmadılar. Böyle havalar ısınırken bu zam yapıldı. Biz de böyle çok fazla zamlı olarak kullanmak durumunda kalmayacağız en azından. Bununla ilgili minnetimizi mi iletelim? Alım gücüne baktığımızda böyle bir tablo çıkıyor mu karşımıza? Bakalım. Doğalgaz fiyatları konutlarda yüzde otuz beş arttı. Elektrik ve doğalgaz fiyatlarında yeni düzenleme yapıldı. Yeni düzenleme, zam falan değil o. Bir düzenleme yaptık biz. Devletin yüzde yetmişlik desteği sayesinde çok şükür en ucuz doğalgazı Avrupa'da hala Türk halkı kullanıyor. Daha ne istersiniz ki Ukrayna ve Rusya birbirine girmiş ve Türkiye'de en ucuz doğalgaz kullanılıyor. Daha ne istenilir ki? Akşam gazetesinin haberi böyle. Bir de Milli Gazete'ye bakalım. Milli Gazete'nin manşeti acaba neyi söylüyor? Şimdi bir tarafta bazı gazeteler zamlarla ilgili hiç cümle kurmamış. Hani içlerinde vardır, iç sayfalarda vardır. Hiç cümle kurmamışlar. Kuranlar ya mesela K D V ile ilgili marketleri suçlamışlar. Üretici enflasyonuna bakılmamış. Böyle fırsatçılık denmiş. Marketler suçlanmış. Ya da yani biz Avrupa ile kıyaslandığında bayağı da ucuz tüketiyoruz o enerjiyi cümlelerine tanıklık ediyoruz. Bakalım ne Almanya'sı, tüm Avrupa bizi kıskanıyor. Enerji zamlarında sadece Almanya değil tüm Avrupa'yı solladık. Dilimizden düşürmediğimiz Almanya'yı yaklaşık beşe, en yakın rakibimizi de ikiye katladık. Tüm dünyada pandemiyle birlikte etkisini hissettiren yüksek enflasyon Türkiye'de hiper enflasyona döndü. Avrupa ülkelerinin çoğunda yıllık yüzde beş on gibi görülse de Türkiye'de bu rakamlar aylık bazda gerçekleşiyor. Az önce bahsettiğimiz akaryakıt, elektrik ve doğalgaz fiyatlarında da yıllık artışta Türkiye açık ara önde bulunuyor. Şubat iki bin yirmi iki itibariyle Türkiye'deki yıllık artış oranı yüzde doksan yedi olurken Avrupa Birliği'ndeki fiyat artışı ortalaması ise yüzde yirmi dokuz oldu. Siyasi iktidarın Türkiye ekonomisine yönelik kullandığı Almanya bizi kıskanıyor propagandist ifadesi ironik olarak Avrupa bizi kıskanıyor'a evrildi. Şuradaki tabloyu biraz büyütebilir miyiz İrfan? Enerji fiyatları son bir yılda acaba ne kadar arttı? İkinci, ikinci detayımızı onu bir gösterirsek hani ne kadar arttı, sonra bir Ramazan ayı o fiyatlara da beraberce bakmış olalım. Avrupa bizi nasıl kıskanıyor? Şimdi alttan bakalım mesela Sırbistan, Macaristan, Hırvatistan, Portekiz, Polonya, Slovakya, Norveç, Kuzey Makedonya, İsviçre, İsveç, Letonya böyle yukarıya doğru giderken liste başı kim? Liste başı Türkiye. Enerji fiyatları son bir yılda ne kadar arttı? Şubat iki bin yirmi iki yüzdeler olarak verildiğinde Sırbistan yüzde on, Türkiye yüzde doksan yedi. Şubat iki bin yirmi bir, Şubat iki bin yirmi iki arasında elektrik, doğalgaz ve akaryakıt fiyatlarındaki artış oranlarından, rakamlarından söz ediyoruz. Meryem Hanım'ın da söylemiş olduğu üzere. Şimdi hemen bir Ramazan ayı, Ramazan ayının fiyatları, dün alışverişe çıkanlar çarşı pazarda acaba nasıl bir e, fiyatla, etiketlerle karşılaştı? Buradaki izlenimimizi de aktaralım. Sonra sizlerden gelen mesajları merak ediyorum. Çünkü hani birlikte konuşarak, anlayarak bu programı gerçekleştiriyoruz ya, nasıl geçecek diye de soruyoruz. Bir tarafıyla hiç görmeyen, bu zamları görmeyen bir yaklaşım. Diğer tarafıyla sadece muhalefeti hedef alan haberler, böyle bir yaklaşım. Ama vatandaşın yaşadığı sorun, mesele, ekonomi çok uzun süredir göz ardı ediliyor. Gazetelerin ilk sayfasında yer bulamıyor bu kadar büyük zamlar yapılmışken. Siz ne düşünüyorsunuz? Bunu sormak istiyoruz.
Hiçbir şey almadım. Pahalı, para yok.
Oho, hiçbir şeyin yanına gidilmiyor ki. Gerçekten Allah yardım etsin yani.
on liralık peynir isteyen de var. beş liralık zeytin isteyeni de var. Yani var. Böyle müşteri çok. Çünkü alım gücü yok.
Ramazan öncesi son alışverişler yapıldı. Herkesin gönlünde mükellef bir sahur ve iftar sofrası kurmak vardı ama etiketler izin vermedi.
Valla bugün peynir, zeytin alabilirsem azıcık bir... Yok yavrum yok. Her şey ateş pahası.
Aldığımız zeytinlerle yumurta almadık. Yumurta alırsak kahvaltılıkla yiyeceğiz.
altmış üç liradan beyaz peynir başlıyor. doksan beş yüz liraya kadar çıkıyor. Eski kaşar seksen beş liradan başlıyor. yüz yirmi liraya kadar çıkıyor. Tereyağı desen keza doksan dokuz liradan yüz on lira, yüz on beş lira arası seyrediyor. Zeytin deseniz elli beş liradan başlıyor.
Geçen sene nasıldı bu fiyatlar?
Şöyle söyleyeyim, bu saydığım ürünlerin tamamen yarı yarıyaydı. Mesela altmış üç liralık peynir otuz otuz iki lira civarındaydı. seksen beş liralık kaşar otuz beş otuz altı liraydı. kırk lira bile değildi. Ne bileyim tereyağı sonrasında tereyağı desen kırk kırk iki lira civarıydı. Pastırma desen yüz yetmiş yüz seksen liraydı. Şu anda üç yüz kırk lira kilosu.
Bu yıl sahur sofraları daha pahalıya kurulacak. Örneğin altmış dört liraya satılan en uygun fiyatlı beyaz peynirin geçen yılki fiyatı otuz iki liraydı. Fiyatı yüzde yüz artanlardan biri de kaşar peynir. Geçen sene elli lira civarındaydı. Bu sene fiyatı yüz liraya kadar çıktı.
Yüzden aşağı peynir yok zaten. Alamıyoruz yani. Pastırmanın yanına yaklaşmayı bırak, altmış lira zeytinin kilosu olursa gerisini düşün yani.
Beyaz peynir, zeytin, kaşar peynir, tereyağı. Bu temel ürünlerden oluşan ve dört kişilik bir aileye bir hafta yeterli olacak sahur sofrasının maliyeti yaklaşık iki yüz elli lira. Buna bir de birkaç dilimlik pastırma eklenirse fiyatı üç yüz liraya geçiyor. Ancak zeytin peynir fiyatlarından tüketici pastırmanın yanına bile yaklaşamıyor.
Bu sene doğru düzgün pastırma satamıyoruz. Olduğu gibi tezgaha koyuyoruz, olduğu gibi kalıyor. Önceden bir yüz liraya bir aile bir kahvaltılık alıyordu. Şimdi hesaplıyorsun beş yüz altı yüz liraya poşet de olmuyor yani.
Eskiden böyle miydi? Bugün aldığımız şeyi yarın başka türlü alıyoruz.
Dolaşıyoruz dolaşıyoruz bir şey alamıyoruz diyorum. E, para elimizde kalıyor yani. yüz liraya ne olur, hiçbir şey olmaz.
Ticaret Odası'na göre İstanbul'da yıllık enflasyon yüzde altmış üç nokta yirmi beş ile iki bin ikiden bu yana en yüksek seviyesine çıktı. Bunu etiketlerde gösteriyor. Ramazan'da sofralara hurma koyabilmek de zor artık.
elli liradan başlıyor, yüz kırk yüz altmış liraya kadar gidiyor.
Geçen sene otuz lira olan bir hurma şimdi seksen lira, yüz lira olmuş. Yani ikiye üçe katlamış fiyatlar.
Çok pahalı yavrum, bir şeyin yanına yanaşılmıyor.